Kuyum Haber'den herkese merhaba. Mücevher Dünyası'nın gözü Antalya'da. Jewellery Antalya tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın dört bir yanından önemli alım heyetleri burada. Burada da çok değerli firmalarımız var. 2022 yılına damga vuran bir firma. Özellikle marka yüzü Hülya Avşar'la birlikte renk kattı sektörümüze. Çilek Konsept ve Çilek Konsept'in firma sahibi Sayın Enes Çilek şu an itibariyle yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi 2022 yılında renk kattı Çilek Konsept. Özellikle hem marka yüzüyle hem ürünleriyle. Öncelikle Antalya Jewellery'yi sormak istiyorum. Buradaki organizasyonu sormak istiyorum. Nasıl gidiyor organizasyon sizin için?
Organizasyon sizlerin de gördüğü gibi daha güzel, daha hareketli bir şekilde başladı. Gelişerek devam eden bir organizasyon. Daha önce de belirttiğim bir durum vardı. Bunun ilkini yaparken ikincisini daha iyi yapma hedefiyle ikincisi yapıldı. Şimdi üçüncüsü de gördüğünüz gibi ikincisinden çok çok daha iyi oldu. Hem katılımcı firma sayısının artması hem de ziyaretçilerdeki artış gördüğünüz gibi böyle bir etki etti. Bu fuarı daha da süsleyerek, daha da duyurusunu yaparak daha da büyütmemiz gerekiyor. Bunu burada görüyoruz. Antalya dünyanın da önemli şehirlerinden bir tanesi. Türkiye'nin de keza öyle. Burada ne kadar çok geliştirerek devam edersek bundan tüm firmaların katkı alacağını düşünüyorum.
Efendim şimdi tabii Mücevher İhracatçıları Birliği'nde göreviniz var. Çok büyük bir emek verildi tabii. Organizasyon öncesinde pek çok ülkeye gidildi, davetler edildi. Bu çalışmaların da büyük etkisi oldu herhalde organizasyon.
Birlik maşallah çok güzel çalışıyor. İşlerini çok ciddiye alarak yapıyor tüm arkadaşlarımız, firmalarımız. Yani gerçekten ellerindeki imkanları en iyi şekilde değerlendirmeye, kullanmaya çalışıyorlar. Zaten bu birliğe, bu yönetime aday olmak da bunu gerektiriyor. Tabii ki burada diğer başkanımızın, diğer yönetim kurulu arkadaşlarının yaptıklarının üzerine bir artı koyma amacıyla zaten bu göreve talip olmuş durumda olan bir yönetimimiz vardı. Maşallah sizlerin de gördüğü gibi hem İstanbul Fuarı hem Antalya Fuarı üstüne koyarak gidiyor. İnşallah bu şekilde de devam edecek.
Efendim şimdi tabii Çilek konsepti de sormak istiyorum. 2022 yılında renk kattınız. Özellikle marka yüzünüz Hülya Avşar'la birlikte renkli bir dünya oluştu. Özellikle 2022 nasıl geçti sizin için?
2022 yılında tabii Çilek Konsept firması da değişimler gösterdi sektörde. Perakende anlamında 20 mağazaya ulaştık. İnşallah bunu gerekli noktaları arttırarak devam edeceğiz. Bununla beraber tabii ki markanın da bir yüzü olması gerektiğini düşünmüştük. Bununla beraber de Hülya Hanım'la güzel bir anlaşmamız, birlikteliğimiz oldu. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Daha da ismimizi daha alanlarda duyurduk. Bu markalaşma yolunda güzel bir adım attık. İnşallah bu mihvalde de devam edecek çalışmalarımız.
2023'te hedefler neler acaba?
2023 öncelikle hani bireysel hedefimiz dışında inşallah tüm ülkemize Hayırlı bir yıl olur. Çünkü gerçekten kuyum adına Türkiye'de çok çok önemli işler yapılıyor. Hem üretim anlamında hem ihracat anlamında rakamlar da ortada. Dolayısıyla kuyumda çok çok ilerideyiz diye düşünüyorum. Bunu ne kadar tanıtabilirsek o kadar başarılı olacağımızı düşünüyorum. Çilek firması da bu değerli firmalardan bir tanesi. Çilek Konsept firması. Bizim de tabii hedeflerimiz var, büyüme hedeflerimiz. Ama ümit varım 2023 yılı için inşallah.
Başarılar dileriz, kolaylıklar dileriz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.